Herkese merhaba. Yeni bir yayında daha Azade Öksoy ile Astroloji kanalında sizlerle birlikteyiz. Bugün yılın ilk güneş tutulmasının öncesinde tutulmayla bağlantılı ve bu dönem ilişkiler, ikili ilişkiler dengesinde yaşanan konuları gözler önüne serecek olan, yine tabii bunlar ilişkilerle bağlı evlilik olabilir, herhangi bir ilişki olabilir, finansal konular olabilir, değer konuları, tüm bunlarla alakalı olan e, Aslan Dolunay'ını konuşacağız sizlerle birlikte. Bakalım vakit kaybetmeden nasıl enerjiler çalışıyor, nasıl olasılıklar gerçekleşebilir? Hadi gelin inceleyelim. Evet, Dolunayımız 2 Şubat günü saat 1.08'de gece Aslan Burcu'nun 13 derecesinde meydana gelecek. Adından da anlaşılıyor, bu sefer Dolunayımızın ev sahibi Aslan Burcu. Neydi? Liderlikle, sahnede olmayla, gözler önüne kendini ifade etmeyle ve yaratıcı yönlerini ortaya koymayla alakalıydı. Aslanın gölgesinde müsriflik, ego, gösteriş bulunuyor ve Aslan Burcu liderleri, tanınmış kişileri, yöneticileri, sanatçıları, yönetmenleri, organizatörleri, eğlence sektörünü, reklam sektörünü, mimarlık ve iş dekorasyonla alakalı yine kuyumcular, bütün bunları temsil ediyor. Dolayısıyla dolunay sürecinde Aslan Burcu'nun doğasına ait özelliklerle birlikte bu gruplara ait gelişmeleri de biraz daha belirgin görebiliriz. Sürece baktığımızda iletişime, plan programa açık ve değişken. Buna karşın somut sonuca ulaşmada biraz bizi zorlayabilir. Yavaş yavaş gidiyoruz bakın hep. Farkındaysanız bu dönemler somut sonuca ulaşmada zorlanabiliyoruz diyorum. Biraz biraz yavaş yavaş gidiyoruz. Ama artık adımları atmaya başladık. Yükselende sabırlı, kuşkucu, krizleri deneyimleyen yıkıcı doğadaki Akrep Burcu bulunmakta. Bu dereceye dikkatli, derinleşebilen bir zekayı anlatan Princeps sabit yıldızının etkisini görüyoruz. Ay'a baktığımızda yine evle ilgili sorunları ve uyum problemlerini verebilen, aynı zamanda sabır işaret eden Aküben sabit yıldızı ile birlikte <clears throat> Güneş ise istikrarsızlık, kusur bulma, mücadele etme, uyuşmazlıkla ilişkilendirdiğimiz Armus'la beraber görüyoruz. Şimdi Aslan Burcu bireysel haritalarda nelere işaret ediyor? Biraz ona bakalım genel olarak, sonra burçlarımıza bakacağız. 2 Şubat'ta gerçekleşecek olan bu dolunayda hedefler, statü, evle iş arasındaki denge, ebeveynler tabii aile, ev, emlak konuları, arsa konuları burada bizim ana başlıklarımızı oluşturmakta.
Eğer sabit burçların 11 ile 16, değişken burçların da 26 ile 30 derecesi arasında gezegenleriniz ya da önemli kombinasyonlarınız varsa bu dolunaydan öncelikle etkilenecek grubun içinde görünüyorsunuz diyebiliriz. Hemen sabit burçlar kimdi onları hatırlayalım. Boğalar, aslanlar, akrep ve kovalar. Buna karşın değişken burçlarımızda ikizler, başaklar, yay ve balıklardı. Toplumsallığı ve bireyselliği sergileme arasındaki dengeyi ilgilendiriyor bu dolunayımız. Böyle bir süreç yaşanacak. Duygular hedefe yönelik çalışacak burada yüksek. Her ne kadar egoyla harmanlanıp herkesin görebileceği şekilde ifade edilse de diğer yanda da unutmayalım ki özgürlük, hümanizm, daha bir sosyal boyutta bütünleşmiş kimlik ağır basıyor. İşte bunun arasında ne kadar denge kurabileceğiz ve tüm bunlar, bu özgürlük temaları, sosyallik temaları bütün şartların temelini şekillendiriyor. Fikirler ve ilişkiler ve bunların ardında güçlü mücadeleler ve hep bu temel üzerinde etki görünüyor. Burada aile ve iş, statü arasındaki dengeyi nasıl kurabileceğiz? Tabii herkesin kendi haritasına ilişkili biraz daha özgürlükler yönünde baskın artık taraf tutmaya yönelimli görülüyoruz. Buna karşılık bazı burada karışıklıklar yaşamış olabiliriz geçmişte ve aslında iyileşmesi bunların yeterince sağlanmamış konular olabilir. Aslan dolunayıyla bunlar iyice belirleşebilir ve özünde düzen ve ilişkiler dengesi, yarım kalmış durumlar, tüm bunların bir sisteme oturtulması, daha özgür bir tonlamayla sahnede olma ve buradayım diyebilme var özünde baktığımız zaman. İlişkiler dengesinde çok sayıda konu bir arada hakim olabilir. Tabii bunların içinde aynı zamanda karşınızdakilerle ne kadar ortak değerlere sahipsiniz. Onlar da bu dönem ilgilenmeniz gereken konular içinde, yani belki bir finansal ilişkiye girdiniz, ortaklı bir şeyler var. Tüm bunlar da bu dönemin konuları arasında çok sayıda konunun içinde sıkışacaklar araya. Ve bütün bunlar dönüştürücü gücü kuvvetli görünüyor burada. Kökten etkilememizi atmamız mümkün ki aslında bağımsızlık, insan hakları, sosyal adalet burada görünüyor bunlar. Bütün kökleri etkiliyor. Aslında ne yaparsanız illa da ilişki değil, bir olaya mı başlıyorsunuz? Bir olayın kökünde sosyal adalet. Değil mi? Bir olaya mı girişiyorsunuz? Bir sosyal adaletle birlikte güçlü temeller atma duygusu, daha özgür yürüyebilme, tüm bunlar bütün her şeyin kökeninde var.
Bu süreçte kadınlarla ilgili konular da görünür olacak. Duygular da kadınlar da hedeflenen konuda statülerle ilgili belirteç rol oynayacaklar. Tüm bu kimliğin ne kadar özgürleşebileceği, kendinizle ne kadar gösterebileceğiniz, ne yükseklikte gururla sahne önünde sergileyebileceğiniz, bütün bunların dengesini bütün olarak baktığımızda ardından aslında hayattan aldığınız tat varsa çocuklarınız ve aşk hayatınız, burada bunları ilgilendiren konular görünüyor. Hayat planlarınızda bunlar etkileyecek görünüyor. Dolunayın öncesinden başlayarak enerjinin yükseldiğini görmeye başlıyoruz. Aslında şimdi şimdi enerjiler yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Bunu hissedeceğiz. Öncesinde alınmaya başlasa da 23 Ocak'ta, yani bunu size paylaşacağım gün, beraber kendisini çok daha belirgin hissettirecek olan bu durum, kimliğin, iletişimin, sözlerin baskın kullanımından sinirliliğe kadar pek çok noktada dikkati çekebilir. O yüzden bu dönemde kalp damar sorunları, tansiyon sorunları olan varsa, sağlık anlamında başka diğer sorunlar da olabilir tabii. Buralarda biraz daha dikkat etmekte fayda var. Mücadelenin artması beraberinde uyuşmazlıklara da vurgu yapabilir. Dolunay haritası stelyumlu bir harita. Böyle olunca birbirini gezegenler başlıyorlar etkilemeye ve artık etkilerini de dediğim gibi şimdiden alıyoruz. 23 Ocak'tan alıyoruz. Ama 28 Ocak'ta Mars-Plüto açısı kesinleşiyor. Bu çok önemli bir görünüm. Ve yine 9 Şubat'ta da Mars Dolunay'ı tetikleyecek. Dolunay'ın hemen ardından Mars tetikleyecek. Öncesinde Mars Plüto kesinleşecek. Ki ara zaten stelyum olduğu için dolu dolu onları vermesem de yine var. Yani en belirgin ikisini verdim burada size. Dolayısıyla Aslan Dolunayı sürecinin ilişkiler düzlemindeki etkisi finansal, hukuksal konulara taşınırken adım adım bu süreçteki konunuzla ilgili kökten değişim, aile ile ilgili konular da daha bir çözüme doğru hareketlenecek. Artık gidiyoruz yavaş yavaş çözüme. Peki, şimdi bütün bu genel duruma baktık. Bizi burçlar olarak hangi ana başlıklar görüyoruz burçlarda? Ona bakalım ama her zaman olduğu gibi sizden ricam, lütfen biliyorsanız beni yükselen burcunuza göre dinleyin. Bilmediğiniz takdirde tabii ki güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Koçlar ve yükselen koçlar, çocukları, sanatsal, sportif faaliyetleri, yaratıcı yönleri, hobileri, aşk hayatları ve ortak uzunluktaki bir takım seyahatlerle alakalı durumlar. Aynı zamanda risk ve spekülasyon içeren konular da burada koç ve yükselen koçların gündemlerine girebilir.
Boğa ve yükselen boğalara baktığımızda onlar ev, emlak, arsa gibi taşınmaz konularla, aileyle, atalarıyla, kökleriyle, babalarıyla, babalarının sağlık dahil her türlü durumuyla, eşlerinin eşi, statüsü, çocuklarının şartları kontrol etmekte bazı zorlanabileceği durumlar olabilir. Onlarla etki altındalar. İkizler ve yükselen ikizlere baktığımızda eğitim, iletişim, yazma, çizme, kardeşler, komşular, kuzenler, yakın akrabalar, yani burada bir takım ufak tefek yollar, ticari faaliyetlerle uğraşıyorlarsa onlar ve tabii ki onların bu dönem mantık yapıları, düşünce yapıları da etkilenmekte. Yengeç ve yükselen yengeçlere baktığımızda onlar maddi manevi kazanımlarıyla, gelirleriyle, yatırımlarıyla, taşınabilir malları ve verilmiş borçlarıyla etki altındalar. Aslan ve yükselen aslanlar bu dolunayımızı burçlarında ağırlıyorlar. Dolayısıyla onları ilgilendiren her konu diyerek giriyoruz. Tabii bu motivasyonları, karakterlerini nasıl etkiliyor, kendilerini dışarı nasıl anlatıyorlar, dıştan gelen tepkiyi nasıl göğüslüyorlar, fiziksel görünümleri, sağlıkları, en yakınım dediği kişiler ve yeni başlamak istedikleri konular varsa onlarla ilgili gelişmelerle etki altındalar. Başak ve yükselen başaklara baktığımızda gizli işler, düşmanlıklar, bilinçaltlarını etkileyebilecek bir takım durumlar olabilir. Bunlar endişe yaratabilir ya da fedakarlık etmeleri gerektiren durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Hastane gibi kapalı yerlerle işleri olabilir. Daha bir inzivaya çekilmek isteyebilirler bu durumda. Umarım yoktur ama bağımlılıkları varsa bu dönem yine arınma çalışmalarına girebilirler ve yardım faaliyetlerinde bulunabilirler. Terazi ve yükselen terazilere baktığımızda onlar arkadaşları, sosyal çevreleri, işten gelen kazançları, içinde bulundukları gruplar, dernekler, işte partiler gibi bunlarla etkin görünüyorlar. Bu konularda çerçeveleniyor, şekilleniyor. Akrep ve yükselen akreplere baktığımızda ise onlar işleri, kariyerleri, statüleri, hedefleri, anneleri, annelerinin sağlık dahil her türlü konusu, çocuklarının işi, sağlığı, eşlerinin yine ortaklarının ailesi, akrep ve yükselen akreplerin gündemlerini etkileyebilir. Yay ve yükselen yaylara baktığımızda onlar yüksek öğrenim, yabancılarla ilişkiler, uluslararası ilişkiler, belki uzun seyahatler olabilir burada, hukuksal konuları varsa mahkemeleri ve ne olursa olsun hayat felsefelerini etkileyebilecek durumlarla karşı karşıya kalabilirler.
Oğlak ve yükselen oğlaklara baktığımızda onlar kredi, borç, vergi, sigorta, burs, nafaka, miras gibi ödemeler dengesini ilgilendiren konularla ilişkili görünüyor. Bu ortaklardan gelen olabilir bir para veya giden. O durum tabii ki haritayla bağlı veya eşin kazanımlarını ilgilendirebilir. Aynı zamanda operasyonlarda söz konusu olabilir oğlak ve yükselen oğlaklar için. Kova ve yükselen kovalara baktığımızda evlilik, eş, ortaklık, danışmanlık aldığımız kişiler burada. Anlaşmalar, davalar, açık düşmanlıklar ve çocukların eğitimleriyle etki altındalar. Balık ve yükselen balıklara baktığımızda ise son olarak da onlar günlük işleri, birlikte çalıştıkları kişiler, iş ortamları, varsa kiracıları ve evcil hayvanları bunlarla etki altında görünüyorlar. Aslan dolunayı ülkemiz için de önemli bir dolunay ki zaten dedim tutulmayla da etki altına girecek ve burası yine çalışacak, daha belirgin hale gelecek. Burada zaten finansla da alakalı, şimdilik finansla ve başka konular liderleri, yöneticileri de ilgilendiriyor. Şimdi onları konuşacağız. Burada halkın ekonomik durumu, maliye, bankalar, finans kurumları, kredi, vergi, sigorta, faiz gibi ödemeler dengesini ilgilendiren durumlar, borçluluğumuz, diğer ülkelerle olan finansal ilişkilerimizin sonuçları, savunma sanayi ana başlıkları olarak görülmekte. Evet, gördüğünüz gibi ekonomiyle sıkı sıkıya ilişkili olan bu dolunayda hükümet tarafından bazı yapılacak düzenlemeleri ve bunların hem halk hem de piyasalar üstündeki etkisini görebiliriz. Bu ülke düzenlemeler diğer ülkelerle yapılan anlaşmaları, yapılacak yapılan anlaşmaları, işbirliklerini ya da anlaşmazlıklarını, durum tabii ki ikiden ikiye değişecektir. Burada yaratabilecek durumları, yabancıları, yurt dışını ilgilendiren işleri, ithalat ve ihracatı, eğitimi, turizmi ve basın yayını etkileyebilir. Tüm bu geniş bir yelpazede çalışıyor bu düzenlemeler gördüğünüz gibi. Bazı derin araştırmalar buralara yansıyabilir ki halk üzerinde de derin baskı burada yoğunlaşabilir. Olanın ötesinde belirsizlik, önünü görememe şeklinde hissedilebilir. Kredi faizlerle ilgili gelişmeleri, örneğin oranlarını, ödenebilme kapasitesini konuşabiliriz ki artık kapasite düştü. Ne yapıyoruz burada? Fazla fazla konkordatayı, işte şirket evliliklerini, satışlarını konuşmaya başladık gördüğünüz gibi.
Bankalar ve finans kurumları, borsa, altın, gümüş, tabii yine diğer kıymetli metaller, emtialar burada gündemi belirleyecek. Her biri farklı farklı çalışacak. Faizler düşme eğiliminde biliyorsunuz. Para olmayınca faiz de ona göre <clears throat> yatırıma teşvik edilmiyor. Ya, yani çekip parayı yatırıma teşvik etmeye çalışıyor. Süreçte yine Hazine ve Maliye Bankası, Merkez Bankası ile ilgili durumlar burada dikkati çekebiliyor. Geçtiğimiz Oğlak yeni ayında başlayan size bahsetmiştim ve orada konumunda otorite, lider, üst düzey yönetici olanlarla ilgili değişimler vardı. Hatırlayın, resmi gazetede yayınlanmıştı. Bir grup yönetici değişmişti. Şimdi bunların yine devamını görebiliriz. Yabancı ülkelerle görüşmeler, anlaşmalar, dış borçlarımızı devam eden davaları da kapsayacak şekilde olabilir bu görüşmeler. Aslan dolunayı tanınmış kişilerle, lider potansiyeli olanlarla ilişkili gelişmeleri, bunlarla ilgili durumları gündeme taşıyabilir. Bu noktada ilerleyen günler içinde yeni bir lider potansiyeli olan kişilerin ortaya çıkacağını düşündüğümüzde ki bunu zaten çok önceden sizinle konuşmuştuk. Bu onlarla ilişkili olabileceği gibi onları ilgilendiren bir takım şeyler duyabiliriz. Dolunay sonrası günlerde hareketlenmeleri günle görmek de daha mümkün olabilir. Yani artık buradayım demeye başlayacaklar yavaş yavaş ya da buradalar diye işaret edilmeye başlanacaklar bundan sonraki günlerde. Muhalefet kanadına mensup lider, üst düzey işte lider, üye, yazar, yönetici, düşün insanı, bütün bunlar gibi şekillendirelim. Bunlarla ilgili operasyonel durumlar da mümkündür. Anayasa, federe yapı ve beraberinde Terörsüz Türkiye Komisyonu'nu yine konuşmaya devam ediyoruz. Dolunay çeşitli ittifaklar arası çözülmelere işaret ediyor ki zaten Terörsüz Türkiye Komisyonu'nu bayağıdır çözülmeye gittiğini söylüyoruz ve işte CHP de burada tabanla taban arasında iletişim kopukluğu, tabanın tabanı dinlememesini gözlemlemiştik hep birlikte. Geçici sığınmalar dolunayın konularından birisi olarak karşımıza gelebilir. İran İslam Cumhuriyeti şimdilerde dikkati çekiyor. Burada rejim yönünde değişme devam ediyor. Aslında bu çok öncedir var. Zaman zaman aralarda geçtiğimiz yıllardan beri konuşuyorduk ama artık zamanı geldi. Maalesef İran'da hoş olmayan olayların yaşanmakta olduğunu öğreniyoruz.
Aslan dolunayıyla İran'da dış faktörler tarafından olayların köpürtüleceğini, şartların daha ivmeleneceğini söylemek yanlış olmaz. Kim bu dış faktörler? Artık tüm dünya biliyor. O benim, bu benim diyenler ve ekürleri. Tabii ki bunları da çok önceden takip edenleriniz biliyor ki konuştuk birlikte. Ocak sonu Şubat başı takip eden zaman dilimi bu köpürtülme olayları anlamında dikkati çekmekte, daha ivmelendirme. Şimdi bizim açımızdan baktığımızda süreç şu dönemde biraz daha şartların geri planını değerlendirme ve ekonomik göstergelere etkisi bu boyutta çalışır gibi görünüyor. Aynı zamanda eş zamanlı olarak bizim ülkemizde de yine bir geri planda yürütülen faaliyetler olabilir. Şimdi buna güvenlik olarak dikkat çekmek zorundayım. Sokakların hareketlenmesine yönelik bir takım girişimlere burada güvenlik boyutuyla dikkat çekerekten tedbirimizi alalım. Ve Nisan ayı gibi bir göç dalgasıyla karşılaşmamak için bir tedbir düşünülebilir. Aslında önceden de olabilir gelenler ama oralarda bir yoğunlaşma farklı ülkelerde olabilir ama biz de en yakındayız. Artık göçü kaldıracak bir durum yok. İçtekinin gönderilmesi gerekiyor. Geri kabul anlaşmasının yırtıp atılması gerekiyor. Hiçbir karşılığı yok. Zaten bizdekiler geçici sığınmacı biliyorsunuz, statülerini de yitirdiler. Şimdi yılın ilk sezonuna, tutulma sezonuna giderken enerjiler yine yer hareketliliğiyle de dikkati çekmekte. Geçtiğimiz gün biliyorsunuz yine Balıkesir'de meydana geldi. Hepsine çok geçmiş olsun bir kere daha buradan. Ama tutulmalarla birlikte bunlar hareketleniyor. Tabii dünya genelinde de veriyor bunlar. Bunları size astrokartografik haritalarda hepsini veriyorum biliyorsunuz. 17 Şubat'ta gerçekleşecek olan güneş tutulması bu dönemde diplomatik ilişkilerle alakalı, finansal, diplomatik artı devamını getiriyorum burada. Finansal, hukuksal konuları konumunda otorite, lider olanlarla ilişkilendirecek. Yani ben buradayım, bunun finansal boyutu, bunun hukuksal boyutu, davalar, belki konuşmalar, görüşmeler artık nasıl şekillenecekse lider olanlarla, lider olmak isteyenlerle şekillenecek görünmekte. Bu tarz kişiler ve bağlantılı olayların daha fazla gün yüzüne çıkmasını sağlayacak.
Ocak ayı ile ilgili tarihleri konuşmuştuk sizinle daha evvelki yayınımızda. Şubat ayına bakarsak 1 Şubat, 3 Şubat, 8'i 9'u ayın, 13, 14, 15, 16'sı, 18'i, 19'u, 23 ve 27'si burada Şubat ayı içinde enerjileri daha belirgin ortaya çıkartabilir diyorum. Yine ülkeler bazında bakarsak burada Amerika, İngiltere, Rusya, Kıbrıs, İran komşumuz. Buradan tabii ki olayları izliyoruz. Libya, Kazakistan, Japonya, Çin, Ukrayna, Yunanistan, Suriye, İsrail, Somali, Venezuela, Kolombiya. Burada biraz daha ön plana çıkabilir bu ilişkiler. Evet, diğer yayınlarımızda olduğu gibi sizlere Aslan Dolunay'ında astrokartografik haritasını hazırladım biliyorsunuz. Burada haritalarda işaretli hatlar var ve o hatlarla çevresi enerjilerin nerelerde belirgin ortaya çıkabileceğini işaret ediyor. Tabii hatlar değişik anlamlar verebiliyor farklı olaylara açılımlarına göre ama orada konuya ilgi duyanlar haritayı www.azadeoksoy.com'daki blog adresimden ve sosyal medya hesaplarımdan haritaya ulaşabilirler. Evet, böylelikle bir yayının daha sonuna geldik. Yeni yayınımızda görüşene dek hoşça kalın.